Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalımda mutlaka işinize yarayacak videolar var. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi malum önümüz kış. Arabamızın antifrizi konalı iki yıl oldu. iki yılda bir mutlaka antifrizi motorunuzun suyunu komple boşaltarak değiştirmenizi öneririm. Çünkü zamanla antifriz özelliğini kaybediyor. Şimdi biz de şu şekilde Shell'in antifrizini aldık. üç litre. Şu şekilde. Arkadaşlar, e, antifriz alırken Shell, Castrol, Total, onların petrol ofisi, onların güvenilir markalardan alın. Bu şekilde ölçeği var. Şurada yazıyor. Organik katkılı diyor, otuz yedi dereceye kadar. Bu şekilde uyarılar var üzerinde. Yani antifriz sade soğuğa, soğukta donmaya karşı değil arkadaşlar. Antifriz yazın da motorunuzu koruyan bir sıvı. Çünkü kaynama derecesi yüksek suya göre. Bir de sistemi temizlemesi, devir daiminiz, motor bloğunuzun içi, hortumlarınızı mutlaka antifrizsiz araç zaten kesinlikle kullanmayın. Motorunuzda sürekli antifriz bulunsun. Bunu da iki yılda bir yenileyin. Komple boşaltın. Sistemi temiz suyla e, güzelce temizleyin. Ondan sonra yeni antifrizinizi koyun arkadaşlar. Ben daha önce Total'in de turuncu antifrizini kullanmıştım. Şimdi Shell aldım. Yani bilindik markalardan şaşmayın. Shell olur, Total olur, Petrol Ofisi olur, Castrol olur. Yani güvenilir e, ürünlerden alın arkadaşlar. E, ben de bundan iki tane aldım. Yani normalde e, sistem hemen hemen altı litreye yakın bir su alır ama ben üç litreden fazla koyacağım arkadaşlar. dört, dört buçuk litre gibi antifriz koyacağım. Antifriz daha fazla olsun diye. Çünkü mutlaka koruyuculuğu yüksek olduğu için antifriz sistemde daha fazla olsun. Sudan gerekirse sudan fazla olsun yani. Mutlaka ihmal etmeyin. Antifrizsiz araç kullanmayın arkadaşlar. İyi günler.